Merhabalar, ben ArkiZade. Size Revit Asma Tavan arşivi oluşturdum arkadaşlar. Bu arşivde neler yer alıyor bir yere koyacağım, oradan inceleyebilirsiniz. Aynı zamanda arşivdeki dosyalardan birini rastgele açtım ve bunu nasıl kullanacağımızı da gösterdiğim kısa bir video çektim size. Onu da devamında izleyebilirsiniz. İçerik bulmakta biraz zorluk çekiyorum ve sizin yorumlarınız bana fikir oluşturabilir ve bu konuda içerikler üretip paylaşırım. Görüşmek üzere. Herkese iyi kullanımlar diliyorum.
Arşivden rastgele birini açtım. Baffle Ceiling'i açmışım. Bunu Revit için nasıl kullandığımızı size aktaracağım. Şimdi Revit'e gelip hemen santimetre ayarına geçiyorum. Bir mekan yapıyormuş gibi duvar çizeceğim. Sonra da gelip buraya asma tavanı yerleştirelim. Şöyle başlayalım. Duvarlarımıza yükseklik de verelim. L2'de bitsin. Modelin üzerindeyken, daha doğrusu family dosyasının üzerindeyken Load into Project diyorum. Projenin içine alıyorum. Aldıktan sonra yerleştiriyorum. Space tuşuna basarak döndürebiliyorum bu arada arkadaşlar. Yerleştirdim. Üzerine tıklıyorum. Kopyalama aracına tıklıyorum. Kopyalayarak çoğaltıyorum. Gördüğünüz gibi. Bir tane kesit alalım. Go to View diyorum. Kesite geliyorum. Kesitte mesela döşemede olduğunu görüyorum. Hemen üzerine tıklıyorum plan düzleminden. Bunu asma tavan planından da yapabilirdim. Üzerine tıklıyorum. Section'a geliyorum. Move'a tıklıyorum. Yukarıya doğru alıyorum. Sonra ceiling planımıza geldiğimizde, yani asma tavan planımıza geldiğimizde orada da bunu görüyor olabiliriz. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi projenin tamamını yerleştirmeyeceğim. Eğer ki ölçüleri sizi tatmin etmiyorsa modelin üzerinden bakalım. Hatta 3D'den bakalım. Üzerine tıkladığımızda Edit Type'a geldiğimizde Height Width ayarlarını buradan değiştirebiliyoruz. Aynı zamanda yine de Edit Family'ye tıklayıp Family üzerine gelip istediğiniz gibi ölçüleri genişletebilirsiniz. Sonraki parçayı silmek isterseniz silebilirsiniz. Eklenti yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Yani Family üzerinden de bunun üzerine eklentiler yapılabiliyor. Sonradan tekrar projenin içine aktarabilirsiniz. Bu örneklerden biriydi. Nasıl kullandığınızı göstermek için hızlı bir video çekmek istedim. Eğer böyle videoların devamının gelmesi istiyorsanız yoruma ilgileniyorum yazın. Ben de devamındaki videolarda size çekmiş olurum. Görüşmek üzere.